Arkadaşlar merhaba. Aracımızın yağ seviyesini nasıl bakarız, nasıl bilebiliriz? Bunu size göstereceğim. Aracın yağ çubuğunu çektik. Daha sonra evet bir bezle siliyoruz. Evet, bir bezle sildik. İyice. Daha sonra tekrar yerine koyuyoruz. Soğukken işlem yapılır. İyice dibine kadar koyduk ve çıkardık. Evet. Şimdi evet. Şimdi bu çizgileri gördük arkadaşlar. Bu ikinci çizginin birazcık üstünde, ikinci çizginin azıcık daha üstünde yani olması gerekiyor. Yağ seviyesi. Eğer ki birinci çizginin altındaysa kesinlikle yağ eklemeniz gerekiyor. Yaklaşık bir iki litre eksiltmiş demektir. Buna dikkat ediyoruz. İkinci çizginin üstünde olacak eğer doluysa. Bu ne için önemlidir? Çünkü araçta herhangi bir kaçak olduğu zaman motor kilitlememesi için yağın seviyesinin yüksek olması lazım. Eksilen yağı fazla olan yağla tamamlaması gerek, gerekmesi içindir. Evet, teşekkürler. Kanalıma abone olmayı unutmayın.